Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de 6. ünitemize devam ediyoruz. Etkin vatandaş olmayı öğrenmeye devam ediyoruz arkadaşlar hep birlikte. Bu dersimizde eğitsel ve sosyal etkinliklere katılıyorum diyeceğiz. Peki nedir bunlar? Hemen onlardan bahsedelim kısaca. Evet. Devlet veya kurumların geleceklerinin belirlenmesinde rol oynayan, bu çok önemli. Devlet veya kurumların geleceklerinin belirlenmesinde rol oynayan, devlete ve topluma karşı olan, sorumluluklarının bilincinde olan biz bireylere etkin vatandaş denir. Ne yapacağız? Gelecek, çünkü bizler yani sizler artık bundan sonra sizler geleceğin belirlenmesi önemli rol oynayacaksınız. Neden? Çünkü belli bir yaşa geldikten sonra ülke yönetiminde sizler söz sahibi olacaksınız. Kiminiz büyüyecek, işte başka şeyler olacak, yönetici vesaire. Devlete ve topluma karşı olan sorumluluklarınızı öğrenmeniz gerekiyor ki ileride de bunları uygulamaya geçirebilirsiniz. İşte bu tür bireylere etkin vatandaş diyoruz. Peki etkin vatandaş olabilmenin temel faktörleri nelerdir? Yani nasıl bu sorumlulukları öğreniriz? Nasıl kendimizi geliştiririz? Şimdi bunlara bakacağız. Tabii şu an biz öğrenciyiz. Öğrenci olduğumuz için zamanımızın büyük bir çoğunu okulda geçiriyoruz. Okulda geçirirken ancak bunları kazanabiliriz. Hafta sonunda kendimize ayırıyoruz değil mi yani? Şimdi işte bu nedenle okullarda öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre sosyal ve eğitsel kulüp etkinlikleri vardır. Bunlar spor, tiyatro, kütüphanecilik, satranç, müzik gibi. Peki bunlar olsa ne olur, olmasa ne olur? Şimdi bize kazandırdıkları şeyler neler? Onlara bakalım. Öğrencinin kaynaşmasını sağlıyor. Özgüven duygusunu geliştiriyor. Birlikte hareket etmeyi öğretiyor. Planlı, çünkü her hafta yapıldığı için ya da belli aralıklarla yapıldığı için planlı ve düzenli çalışmayı sağlıyor. Zaten bu tür kulüpler ilgi ve yeteneklere göre ayarlandığı için yeteneklerin gelişmesini sağlıyor. Öğrencilerde görev ve sorumluluk bilinci gelişiyor. Çünkü orada bir görev veriliyor. O görevi yapman gerekiyor. Görev ve sorumluluk bilinci gelişiyor. Öğrencinin sosyalleşmesine katkı sağlıyor. Evet. Şimdi bunlardan sonra bakalım etkinliklerimiz nelermiş.
Yani çöpleri topluyorlar. Çevre kulübü. Çevre koruma kulübü. Tamam. Burada kitaplar var. Kütüphanecilik kulübü. Tamam. Zaten satranç kulübü. Burada resim yapıyorlar. Resim kulübü. Galiba oyun oynuyor. O tiyatro kulübü. Burada da halk oyunlarını oynuyorlar. Halk oyunları kulübü. Ha, folklor kulübü. Yani neyse. Yakın yani. Aynı anlam. Tamam. Evet, bu şekilde. Yani yeteneklerine göre illa olmak zorunda değil. Sen hangisini istiyorsan ona bakarsın yani. Okumayı seviyorsan kütüphanecilik kulübü, satranç ilgin vardır, resme ilgin vardır. Anlık tiyatro yapabilme yeteneğine sahipsindir. Çevre bilincinin gelişmesini istiyorsundur. Değil mi? Evet. Bu ilginç ama folklor kulübü. Tam biliyoruz da hani ben halk oyunları kulübü diye geçiyor sanıyordum. Evet, devam edelim bakalım. Doğal afet ve savaşlarda nasıl davranılması gerektiği konusunda bilinçlendirme yapar. Nedir arkadaşlar bu? Doğal afet ve savaşlarda nasıl davranılması gerektiğini konusunda bilinçlendirme yapar. Kime bilinçlendirme yapıyor? Normal halka, değil mi? Bizlere yani. O zaman biz neyiz normalde? Sivil vatandaş. Yani kendimizi neyi öğreniyoruz? Savunmayı. O zaman sivil savunma. Bakın böyle aklınızda kalabilir. Yaya ve sürücülerin güvenliği konusunda bilinçlendirme yapar. Trafik zaten. Gençlerin müzik, müzik yani değil mi? Müzik yani. Bunda bariz belli. Sağlıklı bir hayatın sağlanması üzerine spor yapmanın faydalarını anlatır. Spor. Bu kadar. Spor kulübü. Sivil savunmayı anlatabildim mi mantığını? Yani nereden çağrıştıracağını. Hocam biz zaten biliyorduk diyorsanız sıkıntı yok arkadaşlar. Doğru yanlış. Kulüp çalışmalarını sürdürürken yapılan eleştiriler açık olmalıyız. Doğru. Eleştiri ile hakaret arasında ince bir çizgi var. Kimse bize hakaret etmediği müddetçe, haklı olduğu müddetçe eleştirebilir. Ama hakarete yeri yok. Lütfen buna dikkat. Eleştirmekle hakaret etmek farklı şeyler. Olmaz yani. Kimse bana hakaret edemez. Ben bir bireyim. Kimse benim öz kişiliğime saldırıda bulunamaz. Varsa yapıcı bir eleştirin ve benim daha iyi gelişmemi sağlayacak olan bir eleştirin yaparsın. Yoksa sus yani. Bana hakaret etmeye hakkın yok. Tamam mı? Bu ayrımı yapmamız lazım. Kulüp çalışmalarında aldığımız görevi yerine getirmesek de olur. Hayır, yanlış. Bir görev alıyorsan yerine getireceksin. Yerine getiremeyeceksen hastasındır, yeteneğin yoktur, alma o sorumluluğu. Sorumluluk alındı mı yerine getirilecek. Bu. Kulüp çalışması sorumluluk duygumuzun gelişmesi sağlar. Zaten söyledik bunu. Grup lideri bütün çalışma tek başına yürütmelidir. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Grup lideri gruba öncülük eder ama Görev paylaşımı yapar. Yanlış. Sosyal kulüpler bencillik duygusunu geliştirir. Hayır. Paylaşım duygusunu geliştirir. Yanlış. Sosyal kulüpler sayesinde planlı çalışmayı öğrenmiş oluruz. Doğru. İlgi ve yeteneklerimize göre kulüp çalışmalarında yer almalıyız. Doğru. Kulüp çalışmalarında dayanışma içinde olmalıyız. Doğru. Kulüp üyelerini öğretmenler istediği gibi seçebilir. Yani istediği gibi değil de yeteneğe göre yanlış bence. Kulüp çalışmalarında doğayı koruma bilinci gelişir. Aynen öyle. Çevreyi koruma kulübü değil mi? Arkadaşlar yani çevremizi korumamız lazım ya. Hani başka bir sınıfta karikatürde gördüm de yani dünya bize küsüyor ya gerçekten. Dünya bizim için yaratılmış ama biz ona çok zarar veriyoruz yani. O yüzden çevremizi çok iyi korumamız gerekiyor. Bu bilinci olması lazım. Atma çöpünü atma. Bir çöp bulana kadar elinde tut, ne olacak? Bir poşete koy. Yani örneğin. Ya, çevreyi kirletme yani. Geri dönüşüm diyorsa bunlar hani lafta kalmasın. Uygulamak lazım gibi. Hani inşallah yani her okul, tabii her okulda bu var mıdır? Yani inşallah her okulda vardır. Öyle temenni edelim. İmkanlarımız ölçüsünde yapmaya çalışalım, olur mu arkadaşlar? Evet. Yani burada okuyup geçmek çok şey olmaz yani. Hani daha bunları bizim bilincimizde tam olarak yer etmesi gerekiyor. Evet. Özgürlük ve bağımsızlık. Farklı bir konu bu. Yani o yüzden şey yapalım. Bir sonraki derste devam edelim arkadaşlar. Bu tamamen farklı bir konu. Evet. Bir sonraki derste özgürlük ve bağımsızlık diyeceğiz. Evet, o derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.